Merhaba çocuklar, size bugün filleri tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Filler, Afrika ve Asya'da yaşayan devasa hayvanlardır. Çok büyük kulakları, uzun hortumları ve devasa gövdeleriyle tanınırlar. Onlar hakkında bilmek isteyeceğiniz çok ilginç şeyler var. Hortumları ne işe yarar? Filin hortumu, burun ve üst dudağın birleşiminden oluşur. Filler bu hortumla su içebilir, yemek yiyebilir ve hatta kendi üzerlerine su püskürterek serinleyebilirler. Hortumları o kadar güçlüdür ki bir ağaç dalını bile kaldırabilirler. Kocaman kulaklar. Fillerin kulakları sadece işitmek için değil, aynı zamanda serinlemek için de kullanılır. Afrika filleri büyük kulaklarını sallayarak sıcak günlerde serinlemeye çalışır. İri dişler. Fil dişleri fillerin ön dişleri, fildişi olarak bilinir ve çok uzundur. Bu dişler ağaçları devirmek, savunma amaçlı kullanmak ve yiyecek aramak için kullanılır. Aile hayatı filler çok sosyal hayvanlardır ve genellikle sürüler halinde yaşarlar. Bir sürüdeki tüm filler birbirlerine yardım eder ve özellikle yavruları korurlar. Ne yerler? Filler otçuldur, yani bitki yerler. Yapraklar, otlar, meyveler ve ağaç kabukları onların en sevdikleri yiyeceklerdendir. Bir fil günde 150 kiloya kadar yiyecek tüketebilir. Uzun yaşam filler vahşi doğada genellikle 60-70 yıl yaşayabilirler. Onlar uzun ömürlü hayvanlardır ve yaşlandıkça daha da bilge hale gelirler. Sonuç, işte bu, filler hakkında öğrendiklerimiz. Onlar büyük, güçlü ve çok zeki hayvanlar.